Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Artık Bora abiden de alıştım. Bugün top havuzu yapıyoruz. Sesinin geçti. Hatırlarsanız ki ekranda şu an görmüyorsunuz. <laughs> Koyamıyorum. Montaj yok bende. Öyle ben Bora abi gibi değil. İsveç'i çizdim buraya. Onunla oynuyorum. Neyse boşver. Arkadaşlar bugün top havuzu yapıyoruz ve lütfen abone olun. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz hocam? Böyle. İyi mi abicim bu? Bakayım. Bir durursan. Evet. Ben topları getiriyorum. Şöyle. Anne orijinal toplarım nerede? Heh. Arkadaşlar 2 dakika bekleteceğim sizi. Ne oğlum? Topum bitmiyor. Bitmedi. Sonunda bitti. Abi ben geliyorum. Lavaboya gittim geldim. Abi balonu at balonu. Bakın Melisa Vargas. Git lan. <laughs> Melisa Vargas. Abi bu, oha. Kaç tane topum var benim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 tane topum var. İçeride bir tane topum daha var. 11. Arkadaşlar 11 topum var. Yani iyidir bence. Bu arada hastayım. Onu da bir bildireyim. Şimdi Wowman atlayışı yapacağız bunu. Aa, abi bilmiyorsunuz, ben o videoyu yollamadım. Arkadaşlar bizim Wowman atlayışımız var. Siz görmediniz. Wowman atlayışı yapacağız. Wowman! Oh, bu fazlaydı. Oğlum keşke 20 topum. Oğlum arkadaşlar bize en az 20 top lazım. Bu. Ben geliyorum 2 dakikaya. Wowman!
Ya <laughs> oğlum arkadaşlar duvara çakıyordum. Duvara tosluyordum. Ben o hemen atlayışı yapayım. Of. Bu sefer bütün toplarımı getirdim. Of. Oh. One atlayışı yapmayacağım. One man. Oh. Ah. Oğlum ne oluyor lan? Abi topları, kamerayı ver. <laughs> Kanka. Ah. Kamerayı ver. Arkadaşlar iyi izleyin. Oh. Oh. Oh, bir topum düştü. Antrenman topu. Değilmiş, titanyummuş. Aynen. Şu topu alalım. Bakın titanyum yazıyor. Titanyum görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ters görüyorsunuz. Wow man. Akıl clan. Wow man. Akıl clan. Huh. Cebet. Oh, ayağım. Of. Arkadaşlar duvara tosladım. Aa. Merhaba, yaşıyor musun? Aşağıya minik top düşmüş. Aa! Abone olmazsan öleceksin. Aa! Abone olduğun için teşekkürler. Aa! Like atman lazım. Yoksa kurtulamayız. Ya, like attığın için çok teşekkürler adamım. Videoya başlıyorum. Oh. Ah. Ah. Orijinal top partisi. <laughs> Abi. Kepek ku. Wow man. Arkadaşlar bu arada niye abone olmuş? Şaka yaptım abi. Abone benim için önemli değil. Ben like atın yani, onu istiyorum. Like atın bari yani. Abone olmuyorsunuz madem. Like atın.
Topun üzerine basmayı deneyeceğim. Basayım mı? Oğlum ya. Abi bu tek ayak ya. Bunu bıraktım. Oh! Oh bileğim. Oh! Ah! Woo! Oh, havada uçan toplar adamım. Woo! <laughs> Böyle. Woo! Hayır, ben şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Abi gözüküyor. Woo! <laughs> Wow man adamım. Oh. Oh no no no. Oh. Arkadaşlar bu top havuzuna uçmam için like atın. Like attığın için teşekkürler. Çok eğleneceğiz. Oo! Oğlum. Adam. Oh. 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 Of. Of. Bir dakika, toplarla kendimi gömmeye çalışacağım. Of. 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 Abi gömülmüyor. Oh. Size Oy. <laughs> Kamerayı düzelteceğim lan. <laughs> Abi tam da isabet ha. Kameraya, tam da kameraya geldi. Kepeku, kepeku, kepeku. Wow. Kepeko gel buraya. Kepeko. Kepeko. Wow man. Oh. Çok eğlenceli. Oh. Bu arada sınırımız şey 37 dakika. Oh. Oh. Oh.
Ah, oh. Wow man. Oğlum çok eğlendik. Ve burada videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah rızası için. Ve bye bye. Bu kadar kısa olacağını düşünmüyordun herhalde. Değil mi dostum? Bu arada ben istediğim zaman geğirebiliyorum. Geğireyim mi? 10 dakika gitti kaldı. 27 saniye 30 27 dakika 33 saniye. Köpek. Oo.
Kaan. Kaan.
Heh.
Oğlum. Babaanne yukarıda ağlar. Yaşlı kadın var yukarıda, yapma. Tamam mı babacığım?
Baba video çekiyorum.
Tamam da yapma. Bu saatte yapma.
Ya baba baba. Ya baba video çekiyorum Allah için.
Kaan'ım. Bu saatte yapma babacığım.
Baba video çekiyorum.
Saat 12.
Rezil oluyorum şu an, yapma. Arkadaşlar. Özür dilerim. Buradan kurtulmam için like at. Eğer like atarsan Kaan kurtulacak. Eğer like atıp abone olursan Kaan kurtulup sürekli video atacak. Bir günde 5 video. Eğer abone olup like atmazsan ve sadece like bile atmazsan Kaan kurtulamayacak. Sonsuza kadar böyle kalacak. Like at. Ah, ah. Çok teşekkürler. Arkadaşlar çok teşekkürler. Ve size bir top atmak istiyorum. Neyse daha fazla top atmayayım çünkü video kapanıyor. Oh. Dıkşın. Dıkşın gel buraya. Gel buraya. Ya ben sıkıldım ya.
Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Top havuzu serisi şu anda bitti. Başka bir seri. 2 dakika durun, tamam mı? Ben videoyu durdurup tekrar geliyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Craft serisi. Craft serisi. Hadi bakayım. Abicim bakayım, 92 şarjım var. Yeah hanımım. Mermiyi de değiştirelim. At şöyle bunu. Yes. Eğer abone olup like atmazsan vurulacaksın. Ya. Ah, ah. Ah, ah. Silahın içine girdim. Ne oluyor? Silahın içine girdim ama ben gözüküyorum. Bir dakika. Burası silahın içi böyle. Bir dakika. Kepek kur. Abicim. Dur. Abi 11. 11 top içeride değilmiş. Ananı. Ya bak. Arkadaşlar bu da pompalımız. Şimdi burada arkadaşlar. Sessiz olun. Ah. Arkadaşlar. Pompalı bir sarmadı. Şu an bakın full gideceğim. Bir dakika. Bir şey olmamış. Yes. İyi mi böyle chat? Chat iyi mi böyle? Bence hiç iyi değil. Abi gel. Biriklerim bunu burada bırakıyoruz. Chat. Sipere geç, sipere geç. Abi. Abi. Öleceğim, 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 öleceğim. Ah! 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 Ah!
Ya buraya beni kim attı? Silah burada. Silah burada. Heh, tamam sandalyeye düşmüşüm. Onun ağırlığıyla. Bakın chat. Craft serisinde full savaş oluyordu. Ve Craft serisinde full savaş olduğu için. Bak sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Ha? Adam ol. İşte Craft serisinde böyle full savaş var. Ve bu savaşlarda full ben vuruyorum ve bu tamamen bir kurgu vardı. Oyuncak silahlarla yapıyorum ben bunu. Gerçek silah olsaydı zaten bam sıkartırlardı. Bunun içine böyle maytap koyuyorsunuz. Bu böyle patlıyor. Pat. Abi şu an içi boş. Şu anda içi tamamen boş. Şu mermiyi taktık. Piyo piyo. Ve arkadaşlar bu savaşlarda böyle ölünmüyor. Ölünmüyor. Biz ölümsüzüz. Aha bak geldi. Gel. Abi göster. Abi sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Dostlar yeni eve taşındım bu arada. Onu da bir söyleyeyim yani. Kapat. Kapat. Abi bak. Al işte. Al işte. Aa bak burada da var. Abi bitti. Adamlar bitti. Like attığın için teşekkürler. Hemen kurtuldum. Arkadaşlar ben bayılırsam mutlaka like atın. Ya da abone olun. Ya yorum yapın. Yorum atın ya da canlı sohbeti. Ya da şey yapın. Bu videoyu paylaşın. Perfection. Arkadaşlar şu anda Craft serisi bitti ve su serisine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Su serisi de mi gelecek gibi?
Abi bu videoda 3 seri var. Galiba daha seri de gelebilir. Bu videoda 3 seri oldu chat ya. Ben bir şeyleri hazırlayıp geliyorum. Sulukları. Annem verecekmiş arkadaşlar. Ve yapacağız su serisini. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bye. Evet arkadaşlar, tabii ki videoyu kapatmadım. Sulukları bekliyorum. Bakın video. Yes arkadaşlar, görüşürüz. Yani arkadaşlar ben böyle bir adamım. Her şeyi kenara al. Çünkü su serisi başlıyor. Arkadaşlar biraz şey yapmamız lazım. İçmemiz lazım. Çok fazla su. Babam.
Ne oldu babam? Yapma oğlum. Bak yapma.
Hayır baba.
Şimdi
Evet arkadaşlar, bir sorun yaşadık. <laughs> Abi sil. Sil. Oh. Abi. <laughs> Yalnız bu çok fazla değil mi? Bu sefer tüm gücümle yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar su serisi bu kadar çünkü babamla bir sorun yaşadık arkadaşlar. Annem gördü böyle masayı. <laughs> Öyle oldu yani ama saç tasarlama şekli yapalım mı? Gelin tuvalete şey yapacağız. Su dökeceğiz kafama. Ya bak. Şurada klasik çeşmemiz var abi. <laughs> İlk defa telefon video çekiyorum şu an. Of of of. Arkadaşlar.
ben ne yapabilirim?
Of.
Dolapta biber var.
Büble büblü büble. Arkadaşlar. Saç tasarma şekli bakın böyle olmaz. Bir dakika geliyorum. Saç tasarma şekli böyle olur. Tarakla.
Şimdilik.
Babacığım. Daha fazla konuşmayın, rezil olacağım.
Derler ya taze ekmek kesilmez diye.
Bence koparmakta zorlanırsın. Kes bence.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar çizik attım şöyle. Bak.
Yeter aşkım, uğraşma. Tabii canım yeter. Yetmezse gene keser.
Tamam canım.
Of. Arkadaşlar süper. Saç tasarma şekli böyle yani. Bir dakika.